Namaz kılarken kıyamın daha uzun olması mı eftal yoksa secdede daha fazla kalmak mı eftal? İmam Şafii Hazretlerine göre, Şafilere göre secdenin uzun olması daha eftal. Hanefilere göre ise kıyamın uzun olması daha eftal. Şafilerin burada delili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le rivayet edilen akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacidun. Kulun Rabbine en yakın olduğu hali onun secde halidir. Bu hadis-i şerifi Şafiler esas alıyorlar. Hanefiler ise afdalu salati tulul kunuti. Orada kunut kıyam anlamında. Namazın en faziletlisi kıyamı uzun olanıdır. Afdalu salati tulul kunuti, kıyamı uzun olanıdır. Peki neden böyledir kardeşlerim? Hanefiler diyorlar ki kıyamın uzun olmasında iki tane rükün var. Bir nedir? Fakra'u mâ teyessere minel Kur'ani. Bu namazla alakalı, namazda kıraatla alakalı nazil olmuştu. Kıraatin olması bir rükün. Kıyam da bir rükün. Dolayısıyla iki rükün bir araya geliyor. Diğerinde ise secdede bir rükün var, bir de sünnet var. Rükün ne? Secde. Sünnet ne? Orada dua etmek. O zaman iki rükünün içtima hali ki kıyam halidir. Orada hem kıyam bir rükün hem de kıraat bir rükün. O zaman kıyamın uzun olması daha eftal, hem daha zordur. Ayakta duruyor. El ecru bil meşakka. Ne kadar ecir varsa o kadar meşakkat var. Peki İmam Şafii Hazretleri'nin rivayeti akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacidun. Bu hadisle alakalı Hanefiler ne diyorlar? Diyorlar ki buradan murat namazdır. Çünkü rekat secde ile tamam olur. Orada secde hali zikrediliyor ama murad olan namazdır. Yani kardeşlerim, Hanefilere göre kıyamın uzun olması daha çok sevabı celbeder. Eftal olan kıyamın uzun olmasıdır. O halde çok ayet-i kerimeler ezberleyin, uzun sureler ezberleyin. Onları kıyamlarda okuyun kardeşlerim.